Ben KRAlOYUNCU. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. KRAlOYUNCU adasında bölüm beş arkası, evet. En son arkası gizli yer yapmıştık. Bu arada arkadaşlar ben hala kursa gidiyorum. Ve arkadaşlar ne zaman bırakacağım bilmiyorum. Daha okul başlayacak da birinci dönem mi ikinci dönem mi bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Ya bayağı gün gideceğim. O değil işte arkadaşlar, ondan bu video atabildiğim kadar atıyorum bir günde. E, suyu yine öldürelim. Şimdi arkadaşlar en son biz gizli yer yapmıştık. Sonra arkadaşlar ben videoyu durdurmuştum. Aha yine eşyamız dolu arkadaşlar. Ben videoyu durdurmuştum arkadaşlar. E, demirler buldum. Demir buldum arkadaşlar. Yer yok ya. Uyuyalım hem. Yağmur yağıyor. Sonra öldürürüz. Hemencik geçelim buradan. <laughs> Evet. Bir de şuradan geçelim. E, arkadaşlar çok iyi ya. Gizli yer derken yakında canavarlar var. Çok güzel. Şimdi bu arada e, canavarlar giden kadar arkası biz de birkaç eşyamızı koyalım. E, kömürleri koy yani arkası. Evet, kömürler kalsın. Tamam, şimdi uyuyamıyoruz hala. E, şöyle yapalım arkadaşlar. Stopları şuraya koyalım. Bu arada arkadaşlar bakın kılıcıma öbür bölümde gösterdim mi bilmiyorum. He evet, göstermedim arkadaşlar. Aha kapı açık, dur lan. Arka Aa, hay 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 kahretsin kahretsin kahretsin. Ya arkadaşlar nereden biliyorlar ya? Creeper nereden biliyor gizli yeri ya? Oha arkadaşlar Creeper'lar çok zeki. Creeper yürü git. Örümcek mi lan? Ol Allah bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar örümcek mi? Oy vurdu bana vurdu bana arkadaşlar kaçmalıyım. Arkası Allah örümcek. Arkadaşlar hayır hayır hayır. Oh örümcek yok arkadaşlar. Oğlum çok korktum. Uyu arkadaşlar uyu ya. Allah Allah ödüm koptu lan. Örümceği bir gördüm. Her neyse arkadaşlar yağmurda bitsin artık. Bu arada arkadaşlar işte ben bu, bu büyüleri nasıl yaptım diyorsunuz arkadaşlar. Şey örs yaptım, demir topladım bayağı ama demirler bitti. Hepsi örs içindi. Oğlum sen de bir yürü git. He. Onun arkası büyüleri nereden buldum? Şey zo zombi ve iskelet yerinde arkadaşlar. Bakın su, keskinlik ve işte kaç bilmiyorum da. Onu arkadaşlar iskelet farmından buldum. Bu arada arkadaşlar e, ölünce olabilir, hala korkuyorum. Şey arkadaşlar e, şey arkadaşlar geri tekmeydi arkadaşlar, geri tekme ikiydi. Şeyden buldum. E, zombi farmından. Ha bir de okuma da yaptım arkadaşlar. Nerede yayım nerede lan benim? Ha buradaymış. Sonsuzluk bir de arkadaşlar şeyden.
Ee, nereden nereden nereden? E, o da iskelet farmında ve arkası o da iskelet farmında. Oh tamam girdik, hiçbir şey yok. Arkadaşlar creeper'lar buradan geçebiliyor. Yani zekiler. Ondan arkadaşlar ben ne yapacağım bilmiyorum. Evet. Sonra içeri girdiğince creeper olmasına yokmuş. Ya olabilir arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bu arada ben o gizli yeri bayağı güzel yaptım. Hatta göstereyim hemencik. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Şöyle geçelim. Tam geçti arkadaşlar. Bu arada buraya creeper'lar biliyor ya. O kötü olmuş. Her neyse. Ya creeper'lar çok kötü. Oha arkadaşlar. Biri kayacak böyle düşecek arkadaşlar. Ha, sonra arkadaşlar böyle kazmamı çıkarayım. Lan benim başka kazmam yok mu? O üç tane kürek. Ee, arkadaşlar kazma yok ya. De, elmas kazmayla kazamam. Hemen bir tane bundan yapalım. Şuraya kazalım. Bunu koyalım. Heh, tamam arkadaşlar. Bir tane taş kazma yapalım. Çok güzel arkadaşlar. Sonra işte böyle kayacağız arkadaşlar. Bloklar geliyor değil mi? Yok gelmiyor yine. Onun içine boşaltmalıyım. Ha boşaltırım ya. Her neyse arkadaşlar böyle kayacak, kayacak, kayacak. Sonra arkadaşlar burayı toprakla kapatacağım ben. Sonra burayı görecek. Sonra burada diyecek arkadaşlar sakın toprağı kırma. Sonra üstünde kıracak. Sonra da lava düşecek. Arkası aşağıda lav var. Her neyse şimdi hemen sandığı açalım. Sandığa koyalım hemen. Nerede? Ha, burada. Ha, bunu da koyalım. Çok güzel. Tamam, bir de bir tane kürek koyalım. Su küreği. Heh, tamam, bu kürek kalsın, lazım olur. İşte arkadaşlar bakın şu an böyle büyülü var. Büyülerin hangisini yapacağım diyorsanız şu elmas kazmam nerede? Elmas kazmayla ne olunuyormuş? Bekleyin arkadaşlar, şey almadık. O burada. Heh, bu arada örsümüz de var. Şimdi aldık bunu. Elmas kazmaya bakalım ne var. Ona göre yaparım. İyiyse çok güzel bir şey olur arkadaşlar. Ve elmas kazma. Heh, tam neymiş? Kırılmazlık iki. Güzel arkadaşlar, yapsam mı ki? E, bu neymiş? Verimlilik. Verimlilik. Bunların ikisi aynı. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Hadi yaptım gitti arkadaşlar. Evet. Yes, yaptım arkadaşlar. Kırılmazlık, verimlilik. O bir de kırılmaz ve verimlilik. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, kazmamız bayağı güzel arkadaşlar. Lan ben şeyi unuttum. Üstümü yapmayı da arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha demir bulayım. E, ben arkadaşlar demir bulacağım yukarı. Yok. İşte arkadaşlar bir yerlerden demir bulurum. Onun arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Demirleri toplayıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, evet, bir tane demir bulduk. Çok güzel, kıralım hemencik şöyle.
Ve kır da o arkadaşlar daha çok demir var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sonra şöyle kıralım. Sonra da şöyle. Buraları arkadaşlar burayı böyle kıralım. Evet, şöyle kırdık mı çok güzel arkadaşlar. Evet, şu an demir bulduk arkadaşlar, baya güzel yani. Tamam. Zaten arkadaşlar kırdığımız şeyleri alamıyoruz. Demiri alabiliyoruz. Sonunda yer bitti zaten. Evet, çok iyi. O bir tane daha demir arkadaşlar, baya güzel. Dur arkadaşlar, acaba şey bir şey deneyeceğim. Bu neymiş arkadaşlar? Bu kazma verimlilik. Verimlilik daha mı çok? Yok, daha çok vermiyor. Sanırım o başka bir şeydi arkadaşlar. Her neyse biz de, de e, demir kırmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada çok iyi mağaraya geldim. Vah. Şöyle kırdık aldık. Tamam, çok iyi. Şimdi gidelim başka yerde. Aha, orada var arkadaşlar. Alalım hemencik. Evet, şöyle. Tamam. Bunu da kır. Şunu da kır. Bunu da. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle aldık. Heh, tamam. Sonra aa, orada da varmış arkadaşlar. Lan kaldık burada. Her neyse arkadaşlar, toprakla çıkalım bari. Tak tak tak. Tamam, oradaymış arkadaşlar. Oraya gidelim. Şak şak şak. Tak. Tamam, çok güzel. Alalım hemen. Tamam, aldık arkadaşlar. Su demirleri de ala Allah düşecektik. Şöyle geçelim kenardan. E başka demir var mı? Allah. Ha, tamam, başka demir var mıymış? Varmış arkadaşlar orada. Tamam. Bu demirleri de aldık mı? Zaten arkadaşlar yetmez. <laughs> Evet arkadaşlar yetmez. Onu da alabiliyorum. Allah düştük. Sonra kıralım şunları. Tak. Tamam, şimdi arkadaşlar başka demir de bulmalıyım. Oha arkadaşlar, buralarda çok demir varmış lan. Yuh arkadaşlar, bu demirlere bakın. Şöyle hemen çıkalım yani. Baya bir demir var. Hatta şöyle bir elmas kazmayla kıralım. Tak tak diye hızlıca. Heh, tamam. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi karşıya biraz toprak yol yapalım. Hop tamam, çok iyi. Kıralım tekrar biraz daha. Ya arkadaşlar baya bir demir buldum. Oh ne demir ne demir arkadaşlar. Şöyle. Yeniden bir kendimize demir set çekelim. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Hatta elmas set çekelim. Arkadaşlar elmasımız da... Allah ölüyorduk lan. Her neyse arkadaşlar, elmasımız kaç tane var? altı tane. Bir zırh olur yani arkadaşlar. Evet, yani bir zırh çekeriz. Allah arkadaşlar gece görüşü bitiyor. Nereden biliyoruz arkadaşlar gece görüşünü nereden buldum diyorsanız şey büyücü attı. E, ben de şaşırdım arkadaşlar, büyücü nasıl atar? Sanırım iyi büyücü. Bu arada arkadaşlar ciddiyim, yalan yok. Yalan yok arkadaşlar, mağarada büyücü gördüm attı. Yalan yok yani. Yalan söylemiyorum. Her neyse arkadaşlar şöyle kıralım. Şöyle su demirli alalım.
Hemencik şöyle kırdık mı çok güzel. Heh, tamam arkadaşlar, buralarda da var. Bunu da kırdık. Çok iyi arkadaşlar, tamam. Şimdi arkadaşlar ben o bayağı bir demir var arkadaşlar. Ha, zaten oralarda hiçbir şey yok gibi, evet. Arkadaşlar geri dönelim. Hemencik arkası sunu alalım. Sunu alalım. Söz tak aldık. Şöyle şunları da aldık mı çok iyi olur arkadaşlar da. E, yani kendimizi demir set çekeriz, çok güzel. Bence toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir demir varmış. Oh, demir cennetine geldik hatta. Şöyle kır kır. Şöyle bir meşale. Lan meşale. He, tamam. Şöyle arkadaşlar bunları da alalım. Şöyle tak tak aldık arkadaşlar. Tamam. Şimdi artık şu demiri de alıp arkadaşlar gideceğim. Tamam arkadaşlar, şunları da alalım. O, bu arada arkadaşlar bayağı bir demir var zaten. Oha, daha bitmiyor. Heh, tamam bitti değil mi? Yok, bitmedi. Tamam şimdi bitti arkadaşlar. Yok, bitmedi. Arkadaşlar bu demirleri niye alamıyorum ben? Lan bir site demir mi topladım? Oha! Arkadaşlar bir site demir toplamışım. İnanılmaz çok. İnanılmaz hem de. Suya atacağım su kitabı. Demirleri alayım yani arkadaşlar. Demir satarım lan ben. Çok güzel demir satarım. Kır kır kır. Oha arkadaşlar. Tam bir site bize bayağı bir yeter. Kömür de alalım hatta gelmişken. Çünkü yetmeyebilir. Yine alamıyoruz. Yer yok. E, ne atsak ne atsak. Arkadaşlar ne atalım? Ee, e, tas atalım arkadaşlar. Evet, tas lazım değil çünkü bize. Heh, tamam, onun yerine kömür alalım. Çünkü tas çok var sandıkta, biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, sonunda böyle. Bu arada gizli yerimi kimse bilmiyor arkadaşlar. Evet. Kardeşim de. Bu arada kardeşim de bugün gelebilir belki. Survivor alan düştük. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar artık ben çıkıyorum. Evet, videoyu durdurayım. Arkadaşlar akşam olmuş. Geldim bu arada ve akşam olmuş. Uyanalım. Hop uyandık. Şimdi arkadaşlar yeni demir setlerimizi çıkar. Ay, yeni demir set yapalım kendimize. Önce bu demir setleri çıkaralım. Bunları Aldo'ya veririz. Evet şimdi arkadaşlar yenilerini yapalım. Ama önce çok yer kaplı, onları boşaltalım şöyle. Tak diye. Tamam, bunları alalım. Geri koyalım. Bu ateş koyun. Arka sabunu vermeyiz. E, bunu da vermeyiz arkadaşlar. Gerisini veririz yani. Evet şimdi arkadaşlar kendimi yapayım. Sonra onları da büyülü yapacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi elmasım var mı benim arkadaşlar? Bakayım, yokmuş. Ah be. Şanssızlık. Her neyse arkadaşlar. Ben elmastan ne yapabilirim? altı tane elmastan.
E bunlar mı lan? Ah be arkadaşlar, bunu yapamam mı? İki elmas eksik. O zaman yapmayacağım arkadaşlar. Evet ama üstümü de yapmayacağım. Şimdi hemen arkadaşlar su de demirlerimizi pişirelim. Şöyle nerede demirlerimiz? Yani burada altmış dört tane olmaz. Söz bir tane, bir tanesi buraya, bir tanesi de buraya. Aa, birazcık demirim varmış. Tamam, bir tanesi de buraya arkadaşlar. Bunu da bölüştürelim. Şak. Bunu da tak. E arkadaşlar sandıkta kömür var mı? Var. Çok iyi. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Al, altı kömür buraya. Yok, beş kömür buraya. Hadi arkadaşlar on iki olsun. on iki de ay on dokuz da buraya olsun. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar crafting'e geçelim. Crafting'de de arkadaşlar durun. Bari optisyenlerimizi koyalım arkadaşlar. Evet. Bunu koy, daha alacağız buradan eşyalarımızı. Hani arkadaşlar şimdi hemencik bir tane demir set olalım arkadaşlar. Evet. E, altımızı yapalım arkadaşlar. Tak yaptık. Üstümüzü de oho yapmamız için demir pişsin. Pişiyorlar zaten arkadaşlar. Şöyle su demirliydi. Pişip gelelim arkadaşlar. Ben videoyu başlatırım. Pişsin hemen. Ve arkadaşlar bakın demir set oldu. Evet, daha demirlerimiz pişiyor. Onları da sonra alırız. Şimdi arkadaşlar eşyalarımızı alalım hepsini. Hatta bir tane daha sandık yapayım arkadaşlar şöyle. İkili sandığım olsun. Tamam. Yaptım arkadaşlar. Şöyle tamam. Şimdi bir tanesi de şuraya olsun. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hepsi, her, her şeyi düzenleyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi önce arkadaşlar e, zırhlar yukarıdaki sandıkta olacak arkadaşlar. Tamam. Şöyle yukarıdaki sandığa koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı da bir zırh varmış arkadaşlar yedekli duran. Evet, çok güzel yani. Çok iyi gelişmiş. Aha bir tane daha var. Bunu da yukarıya koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar evet. Şimdi blokla asa bir tane daha sandık yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Çünkü bir tane daha lazım olacak. Şöyle bir tane daha yaptık. Hemencik tamam. Bunu da buraya koyarsam bu açılır. Ondan arkadaşlar bunu kıralım. Çok güzel. Bunu da koyduk. Üstte de arkadaşlar şey yapacağım işte, bir şeyler yaparım. Şimdi arkadaşlar üstte de kötü şeyler koyacağız. En alttan alalım kötü şeylerimizi. Evet, tamam, bunlar güzel. Yemek gibi şeyler de olsun alalım. Bunları alalım. Bazıları iyi de kalsın arkası işte. Tamam, çok güzel. Bunları da yukarıya koyalım şimdi. Şöyle şak tak. Şöyle güzelce. Yemekti. Bu arada yemekler yukarıda olsun. E, yemek bölümü de yukarıda olsun arkadaşlar. Kötü şeyler de burada. Çok güzel. Şimdi hemen başka bloklar da burada dursun arkadaşlar. Evet şöyle. Değerli bloklar burada arkadaşlar.
Değerli. Ya çok değerli olmayanlar yukarıda kalabilir hatta. Bunlar değerli arkadaşlar. Evet. Değersizler de aşağıda olacak. Da şu demir kılıcımızı alalım. Heh, tamam. Değersiz de aşağıda duracak. Şunu alalım. Tamam. Tamam işte böyle arkadaşlar. Bunlar blok değil. Bunları biz alalım. Bunlar da değil. Heh. Bunlar gereksiz yerlerde dursun. Şöyle tak. Zombi eti buraya. Kapı da burada. Çok iyi arkadaşlar. Tamam. Evet. Böyle çok güzel yaptık. Şimdi hemencik şöyle çıkalım. Dur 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 dur. Arkadaşlar bir şey unuttum. Bekleyin. Heh, tamam girdim. Heh, tamam tamam arkadaşlar. Şöyle demirlerimizi alalım. Az kalmış pişiyorlar. E, onlar pişe koysun arkadaşlar. Biz de gizli sığınağımıza gidelim. Tamam arkadaşlar, gizli sığınağımıza geldik. Zaten kapatmamışım arkadaşlar. Her neyse şimdi evet, birazcık azaldı değil mi lan? O az, azalmamış da arkadaşlar. Lan kalkana bak arkadaşlar, kalkanın canı çok az. Her neyse. Şimdi hepsini büyüleyelim hemen. Demir zırhlarımızı çıkaralım. Şöyle. Şöyle çık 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 ve çık. Tamam. Hepsini şimdi büyüleyelim arkadaşlar. Şöyle buna bastık. Buna yaptık. Bu neymiş? Koruma iki. Güzel arkadaşlar, yap. Bastık. Zırhımıza bastık. Şapka ne varmış? Altın, atılan cismi koruma. Koruma, kırılmazlık. Atılan cismi koruma ne arkadaşlar? Atılan cismi koruma. He tamam tamam arkadaşlar. Yani ok atarsa korunuyor. Çok güzel çok güzel. Bu neymiş? Koruma, patlama koruması. Koruma, koruma, koruma iki, patlama koruması. Şimdi arkadaşlar e, koruma iki mi yapsak, patlama koruması mı yapsak? Koruma iki daha iyi arkadaşlar. E, geçelim altımıza. Altı nerede lan? Ha, burada ayakkabı, botlar. Atılan cismi koruma, yumuşak düşüş. Bu neymiş? Kırılmazlık, yumuşak düşüş yapalım arkadaşlar. Evet. Çok iyi. Şimdi şöyle hemencik giyelim. Tak tak tak. Çok iyi. Tamam arkadaşlar. İki tane kaldı. Lacivert neyse arkadaşlar. Lacivert taşımız. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burayı da güzel. Şimdi söyle söyle söyle. Şimdi tamam. Arkadaşlar böyle olacak. Kömür kalsın hatta. Kömür biz alalım, şey koyalım arkadaşlar. Aldık. E, kömürü fırına koyalım. Fırında kalsın. Sonra arkadaşlar taş kalsın. Su şöyle olsun. Su şöyle arkadaşlar. Toprak alalım.
Lacivert burada arkadaşlar. Tamam. Çok güzel arkadaşlar, tamam. Şimdi kendi envanterimizi düzenleyelim. E zaten arkadaşlar şöyle taş kılıç alalım mı? Alalım. Taş kılıcı yemek yerine alalım. Ya da yok, almayalım arkadaşlar. Yok, evet, almayalım. Tam böyle iyi arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Çıkmamız için şey lazım, evet. Şunu şöyle. Tamam. Şimdi hemen alalım şunları arkadaşlar. Nerede nerede nerede? Heh, buradaymış arkadaşlar. Tamam. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi artık çıkıyoruz sonunda. Dur, toprakla kapatmayı unuttuk. Hemen şöyle. Tamam arkadaşlar, burayı da şeyle kapatırız. Evet, bununla kapatırız. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkalım hemencik. Tamam. Çıkalım. Evet. Şöyle biraz daha alalım. Kalsın lan arkadaşlar. Kalsın, evet lan. Arkadaşlar gerisini de şöyle çıkacağız artık. Başka çare yok yoksa. Onun biraz hem arkası kriz gelirse daha çok canı azalır. Ben bildiğim için arkası şöyle yaparım. Bir toprak dur lan, zaten çok toprağımız varmış. Hani sen nerede söyle şak şak şak. Çok iyi. Tamam arkadaşlar, şimdi içeri girdik. Buradan giriyoruz. Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar evet. Hmm, tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım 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 bakalım. Ee, e, tamam arkadaşlar. Şimdi demirlerimiz pişmiş. Bunu demirlerimizi alalım yani. Sak sak sak. Tamam, çok güzel. X P aldık. kırk üç X P'miz var. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar, şu an duvarımız böyle çok iyi duvarımız. E, arkadaşlar insan gelecek buradan diyecek. Kimse yok ki daha, boş ver arkadaşlar. Öylesine yaptık işte. Daha güzel olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim karşıya doğru. Evet tamam, gittik arkadaşlar. Şimdi buraları da ben biraz daha yapalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Buraya da arkadaşlar sadece görünecek. Görünmeseydir yapıyorum. Kötü var mı diye görüyoruz. Evet. Şöyle. Tamam. Dur şunu kıralım. Heh, tamam. Şunu söyle söyle tamam arkadaşlar. Çok iyi oldu. Zaten arkadaşlar buradan sonrası bizim değil zaten. KRALOYUNCU adası değil. Adası da arkadaşlar böyle geçemiyoruz yani. Öyle geçmek yasaktır. Tamam arkadaşlar, böyle sak. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Ondan burayı da şöyle yaparsak çok iyi olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar akşam oldu. Hemen uyuyalım. Yoksa creeperlar bizim yere gelir arkadaşlar. Ondan hemencik sak. Geçelim uyumaya. Lan arkadaşlar yine doğru yeri bulamıyorum. Ve tamam arkadaşlar. E, dur lan arkadaşlar tam evet hemen.